Arkadaşlar tekrar hepinize güzel bir günden merhaba. Bugün inceleme konuğumuz ADDIESDIVE markasından gelecek yine bir Çin menşeli saat. Ben artık özellikle bu son fiyat artışları sonunda böyle Çin saatlerine daha fazla sarmaya başladım. Çünkü fiyatlarına göre kaliteleri çok yüksek. Yani Türkiye'de belli bir fiyatın üstünde saat almayacaksam, şu an bu tarih itibariyle benim için o fiyat sanırım yani 20 binin üzerinde bir saat almayacaksam gidip Çin'deki bu markalardan almak benim için daha mantıklı geliyor. Yani aynı kalitede gibi geliyor. Çünkü kullandığım saatlerle karşılaştırdığımda bana öyle geliyor. Zaten hani bu Çinliler çakmayı yapa yapa orijinalini yapmayı öğrendiler ama farkında değiller. Yani orijinalden daha güzel yapıyorlar ama hala onlardan şey yapıyorlar, yani tasarımını çalıyorlar. Ki onu da biraz onu da öğrendiklerini düşünüyorum aslında. Biraz kendileri özgün bir tasarımla bu kalitede saatler üretirlerse bence hani çok da bir şey fark etmez. Ha bir saatin homajını yapmışsınız, ha da yani kendi tasarımınızı yapmışsınız. Bence yani bu kaliteyi sunduktan sonra ikisi de satılacaktır. Ama tabii insanlar bazen işte başka markalara benzediği için alıyor. Belki o yüzden daha fazla risk alabiliyor. İşte yurt dışından, özellikle Türkiye'de vergisini katlanıp o yüzden alıyor. Hani burada hiç ulaşamayacağı bir saat tasarımına ulaşabilmek için. Onları da anlıyorum. Bir problem yok yani. Her ikisi de mantıklı ama bunun yani hem homaj saatler yapıp işte bir Rolex'in bir tasarımını alıp böyle kaliteli saatler üretip hem de aynı zamanda da kendi tasarımlarını da yapabilirler. Yani ben onları da büyük ihtimalle severek alıp kullanacağım. Saatimiz ADDIESDIVE'in pilot saati. Bu saatin en güzel yanı otomatik saatlere ilgisi yeni başlayan arkadaşlar için hem fiyat olarak nispeten diğerlerine göre daha uygun hem de çok güzel özellikleri var ve kaliteli. Çoğu insanın bileğine de uyabilecek şekilde tasarlandığı için çok rahatlıkla herkes bununla birlikte başlayabilir. Yani Türkiye'de gidip ne bileyim 3-4 bin lira vermenize gerek yok. Ben zaten bu saatin linkini de aşağı koyacağım. Kutusu çok güzel arkadaşlar. Böyle askeri tarzda bir kutusu var. Bu ADDIESDIVE ve steeldive markası var. Aslında onlar aynı. Her şey modelleri de aynı oluyor. Şöyle kutusu da var burada. Onu da göstereyim. O saati de inceleyeceğim size. Aynı aslında. Sadece buraya işte o ADDIESDIVE kendi logosunu basmış. Şöyle logosu bile neredeyse hani birbirine benziyor. Böyle kutular var ama ben kutularını çok seviyorum. Hemen hiç bekletmeden size şöyle 4 tane çentiği var. Onları açarak başlayayım. Biraz zor açılıyor. Şimdi bu saati ben daha önce kullanıyordum ama sanki hani siz Çin'den yeni alıyormuşsunuz gibi bir kapatmaya çalıştım ki aldığınızda neyle karşılaşacaksınız. Böyle kutuya iki taraflı çok güzel sünger koyuyorlar arkadaşlar. Daha sonra saatlerinizi saklamak için ya da saatlerinizin işte aksesuarlarını saklamak için de çok güzel bir kutuya sahip olmuş oluyorsunuz. İşte böyle kullanım kılavuzu. Çok hiç açmadım. Şöyle de bir tane şey vermişler, işte sertifikamsı bir şey. Bunları zaten çok açmadım. Şu da aslında saatin kendi orijinal kordonu. Ben bunu kullanmadım. Ben farklı bir tane kordon taktım. Onu da size göstereceğim. İnce poşetler içinde geliyorlar. Aslında poşetin kendi kalın da. Yani genişliği ince, dar. Şöyle saatimi çıkarabilirsem başlayayım. Böyle geldiğinde saatin işte çizilmesin diye etrafında şöyle bir şey sarmışlardı. Ben de onu bilerek siz görün diye sardım. Bunları koyup kenara saatimizden başlayalım. Şimdi bu saat çok güzel. Tasarımı pilot saatlerinin tasarımını kullanıyor. Daha doğrusu zaten bu pilot saatleri için genel bir tasarım. Bu tasarım İkinci Dünya Savaşı başlamadan, işte Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Adolf Hitler bu uçakları yapan kişilere şey yapıyor. İşte emir veriyor. Bir de bize bir şey zaman tutmak için, uçaktaki mürettebatın zaman doğru tutması için her şeyde, her ortamda kullanmaya elverişli saatlere ihtiyaçları olduklarını düşünüyorlar. Tabii o zaman için böyle pilotların kıyafetleri şey gibi, dalgıç kıyafeti gibi böyle şu kapkalın şöyle şeyleri var. İşte onun üstüne takılabilmesi için şimdi bu saat 39 milimetre ama onlar böyle 55 milimetrelik saatler yapıyorlar. İşte o zamanki eldivenler belki hani teknoloji gereği, belki kumaşı gereği çok daha kalın şimdiki pilot eldivenlerine göre. İşte buradaki tepeyi aşırı büyük yapıyorlar. Şöyle kocaman yapıyorlar ki eldivenle de pilot rahat kurabilirsin diye. Bu saatlerin aslında en büyük amacı hem askeri amaçlı kesinlikle kullanılıyor. O zaman zaten böyle dışarıda satılan şeyler değil bunlar. Üreten firma üretiyor. İşte Almanya Hava Yolları'yla şey yapıyorlar, anlaşıyorlar. Bunlar şeye her kim kullanıyorsa pilota ya da işte mürettebata onu zimmetleniyor. İşte görev bittiğinde bunu geri bırakıyor. Yani bir silah gibi o zaman şey görüyor bunlar, muamele görüyor. İşte en büyük şeyi amacı askeri kullanım olduğu için yüksek okunabilirlik sağlaması ve işte her koşula dayanabilmesi. O yüzden böyle kompakt yapıda şeyler yapıyorlar. Ben orijinal kordonu da sırf bu yüzden değiştirdim. Şu kordon da aslında klasik bir şey pilot saati kordonu formuna sahip. İçi de böyle turuncu olur. Bu da eski böyle pilotların, hatta burada da öyleydi. Şimdi tam havacılar da öyle mi bilmiyorum ama böyle Türk yıldızlarında yine böyle montlarının içi, dışı işte kahverengi, yeşil hangi renkse olur, içi böyle turuncu olur. Bu da ona bir ithafen yapılmış bir şey. O yüzden ben bu kordonu hem dışının pilot saati şeyi kordonu yapısı olduğu için hem de içindeki bu turuncu detayı için ben bunu taktım. Bununla kullanmak bana daha fazla keyif veriyor. Arkadaşlar saatimizin önce mekanizmasından başlayalım. Zaten bu saatte çoğu Çin'deki markada, çoğu markanın Çin'deki kullanmış olduğu gibi NH35 var Seiko'nun. Doğrudan zaten Seiko mekanizma kullandığı için ve bu mekanizmanın çok güzel bir yanı var. Bakım gerektirmiyor. Normalde 1,5-2 senede bir bakım yaptırmamız gerekiyor bizim otomatik saatlerimize. Bu NH35 5 senede bir, belki 10 senede bir bakıma ihtiyaç duyuyor. Hani hiç duymasına da gerek yok aslında. Ama ben daha çok dakik olsun istiyorum derseniz o zaman işte bir 5 senede bir bakım, bir yağlama yaptırabilirsiniz. Hani çok bozulacak bir şey değil açıkçası. 41 saatte bir güç rezervi sunuyor. Yani hiç tam bir kurulumda size 41 saat hizmet ediyor saati hiç kolunuza takmadan. Bu da çok güzel. Şeyi çok güzel. Buradaki kurma hissiyatı NH35'te çok güzel. Bir de diğer Çin'deki markaların kullandığı mekanizmalara göre bir tık daha sessiz çalışıyor. Bu hani göreceli, kimine göre güzel, kimine göre pek güzel değil. O yüzden orada size kalmış. Daha sonra saatimizin camına gelelim. Camda safir kaplama var ve safir üzerine bir de AR kaplaması mevcut. Böyle yansımalara falan daha şey olmasın diye, yansıdığında tamamen görüntü gitmesin diye yapılan bir AR kaplama mevcut. Zaten safir cam kullanılması hani başlı başına bu fiyatı vermemiz için bir şey, geçerli bir sebep. Ki bunun fiyatı şu an çok pahalı değil. Şu an ben baktığım zaman vergilerle birlikte 1800 gibi bir rakama geliyor. Ve bunun böyle çelik kordonlusu var, o da aynı fiyat. Yani ben deri kordonlu almıştım, değiştiriyorum işte kauçuk kordon takıyorum diye. Çelik kordonlusunu da 1800 lira gibi bir paraya alabiliyorsunuz. Cam böyleydi arkadaşlar. Kasa özelliklerine geçtiğimiz zaman kasa 39 mm kasa çapına sahip. Lug to lug aralığı, yani bu iki bacak arası uzaklık 49 mm. Yani 39 mm'ye göre biraz daha büyük. Ben burada bu kolumdaki saati çıkarıp koluma takarak hem de bir kolda duruşunu da göstereyim. Benim bileğim çok kalın bir bilek değil. O yüzden böyle daha çok 42 ve 36 mm arası saatler tercih ediyorum. Şu buradaki tokası da kendisinin tokası mıydı? Ben daha sonra mı almıştım bu kordonla birlikte, onu hatırlayamıyorum arkadaşlar. Hani bu farklı gelirse o olabilir.
Ama bu geliyorsa bu çok daha güzel. Bilmiyorum orijinalinin tam nasıldı. Kolda duruşu gayet kibar. İşte deri kordonuyla birlikte bu arada kordon 20 mm kordonlar takabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Ağırlığı da 145 gram. Bir tık aslında bu boyuta göre bir tık ağır ama şey oluyor yani, bu kaliteden dolayı o size böyle bir tık daha kaliteli hissettiriyor. Saati çıkarıp size başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kurma kolu. Kurma kolu pilot saatleri gibi değil. Küçük, üzerine ADDIESDIVE'ın logosu böyle kabartmalı bir şekilde işlenmiş. Çelik, şöyle daha iyi göstereyim. Aynısı arka kapakta da var. İşte arka kapakta tamamen çelik olduğu, otomatik olduğu, NH35 kullandığı ve 200 metre su geçirmez olduğu yazıyor. Bu da çok güzel. Bu kapaklar da gördüğünüz gibi yine aynı polisajlı yapı devam ediyor. Yan tarafta da aynı şekilde. Yani bence bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Şu an aldığınız çoğu Seiko'da belli bir fiyata göre kadar buralar parlak geliyor. Buralar parlak geliyor. Bu polisaj işçiliği yapmıyorlar. Sadece şöyle çeviriyorsunuz. İşte buralarda, ön taraflarda yapıyorlar bu polisajı. Ama bu kenarda olmuyor. Siz takarken yine hani bir hissiyat olarak kötü bir hissiyat almıyorsunuz ama şöyle aldığınızda burada da bu polisajın devam etmesi kalite hissiyatını gerçekten arttırıyor arkadaşlar. Daha sonra 200 metre su geçirmezlikten bahsettik. Bu da çok önemli bir özellik. Ya tabii 200 metre kimse alıp bu saatle dalmaz. Ama en azından bununla hiç düşünmeden elinizi yıkarsınız, duşa girersiniz, çıkarsınız da. Bunları yaparken bence deri bir kayışla değil de daha çok çelik ya da kauçuk şeyiniz varsa, kayışınız varsa onlarla hiç düşünmeden istediğiniz yere girebilirsiniz. İndislerinden biraz bahsetmek istiyorum. Klasik pilot saati yapısında, pilot saatlerinde üstte her zaman saat 12'yi gösteren böyle bir üçgen olur. Bu uçakların işte manevralarında her zaman böyle düz bir şekilde kolunuzu tutamayacağınız için ne kadar yamulsa da size 12 yönünü daha rahatlıkla seçebilmeyi şey yapar, hedefler. İçindeki indisler fark ettiyseniz bir uçağın kadranındaki gibi işte akrebi, yelkovan olsun, kullanılan renkler olsun ve yazı fontu olsun. Bunların hepsi bir pilot saati, bir uçak kadranındaki şey gibi İndisler gibi. Burada saniyenin beyaz olması benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Sadece burada işte günü gösteren 3 yönünde bir takvim var. Yani o olmasa da olur. Ben onu çok sevmiyorum. O direkt kapalı da olsa orada 3 yazsa benim için daha güzel. Ve arkadaşlar bu saatte çok güçlü bir fosfor var. Luminova var. Yine Süper Luminova kullanılmış diye tahmin ediyorum. Çünkü genelde C3 Green Light kullanılıyor bunlarda. O da gayet güçlü oluyor. Yani size her ortamda özel bir şey yapmadan her zaman bir parlaklık veriyor. Ama böyle dışarı çıkıp geldiğinizde falan zaten o zaman inanılmaz bir görsel şölen oluyor. Bu saatin Luminous'undan bahsettik size. C3 Green Light dedik ve bu saatte 316L çelik var arkadaşlar. Bu da hani kullanılan çeliğin kaliteli olduğunu gösteriyor. Herhangi böyle işte alüminyum gibi hissettiren değil de gayet sert, kaliteli bir çelik olduğunun zaten kanıtı oluyor. Aynı şekilde hem kurma kolu hem de arkası da 316L çelikle yapılmış. Ya bu da çok önemli bence. Çünkü hani bazı saatlerde dediğim gibi hani buradaki polisaj işçiliği devam etmiyor. Bu başka bir materyalle yapılıyor. Arka kapak cam yapılıyor. Belki bazıları cam seviyor olabilir ama bu saatin şeyi, mekanizması öyle çok da izlenebilecek ya izlenecek bir görselliği olan bir mekanizma olmadığı için bence böyle güzel kabartmalı bir kapak çok daha güzel olmuş, açık mekanizma görünmesin oradan, cam olmasındansa yani siz de anlayın. Başka bu saat için bahsedeceğim şeyler, belki bunun fiyatından bahsettik. 1800 gibi bir fiyata geliyor bugün itibariyle AliExpress'ten. Renkleri, kadran renkleri yeşil olan var, mavi olan var. İşte NATO kordonla gelen bir versiyonu var. Çelik kordonla gelen versiyonu var. Onların fotoğrafını ben size koyarım. Yine bu daha yeni gösterdiğim şeyle deri kordonla gelen var. Bir de bir model var. Yine bu 3 formda, yani hem NATO kordon hem çelik kordon hem ilk gelen kayışla birlikte deri kayışla logoların ve alttaki otomatik ve 200 metre yazısının olmadığı bir şey de var. Hali de var. Bunların hepsi aynı fiyat. Aynı yerden hepsini satın alabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar artık AliExpress'te de şey olduğu için, vergi doğrudan alırken hesaplandığı için gelirken de hiç problem olmuyor. Genelde 15 gün içerisinde geliyor. Hatta şöyle oluyor. 4 gün, 4 gün, 5 gün içinde kesin Türkiye'ye varmış oluyor. Ondan sonra bir haftadan fazla ya da bir hafta boyunca da Türkiye'de gümrükte bekliyor. İşte geçti, geçmedi, PTT'ye gitti, Aras'a geldi falan filan muhabbetleri oluyor.
Hani o yüzden çok artık düşünmenize gerek yok. Yani rahatlıkla alabilirsiniz. Ha Çin'den almışsınız, ha hepsi buradan almışsınız. Bence sadece tek fark hızlı gelip gelmemesi oluyor ki bazen Trendyol'dan aldığınız şey de çok geç gelebiliyor arkadaşlar. Yazıyor şu gün verilecektir kargoya, bir hafta sonra. Zaten bir hafta sonra bu da gelmiş oluyor. Sinirlendim. Neyse. Şimdi size bu saat için şöyle de bir şey yapmıştım ben. Şöyle de bir kayış almıştım. Bunu da göstermek istiyorum. Bu da çok güzel duruyor böyle çift şeritle NATO kayış. Hem yazın daha güzel oluyor bunlarla takmak. Hem de bu saate uygun gidiyor açıkçası. Şöyle şey yaparak göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet, gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Size böyle 20 milimetre olduğu için yani genelde bu boyuttaki işte 42, 41, 39 bu boyuttaki saatlerin hep 20 milimetre kordonları olduğu için yani birçok kordonunuz olur. Takarsınız. Ben diğer steeldive saatimin kordonu var kauçuk. Bunu da arada takıyorum. Bu da çok güzel duruyor. Bunun üstüne böyle 3 tane delikli bir kordon. Hepsini değiştir değiştir takıyorum. Hepsi içinde güzel oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani toparlayacak olursak bu saat arkadaşlar gayet güzel. Başlangıç için almanızı kesinlikle öneririm. Size bütün otomatik saatteki işte hem saniyesinin beyaz olmasıyla hem kurma kolunun kurma hissiyatıyla işte fosforuyla ve şu çelik yapısıyla çok güzel bir deneyim sunacak. Siz de hani bu saatle birlikte böyle mekanik saat şey hevesiniz varsa başlayabilirsiniz. Ama bir sürü saatiniz varsa yine bunu alıp devam da edebilirsiniz arkadaşlar. Sadece ben fiyatı için bunu söylüyorum. Yoksa birçok saatim var. Ben yine bu saati aldım ve keyifle kullanıyorum. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka incelememi istediğiniz saat varsa onları bana yorumlara yazabilirsiniz. Ya da videoda şöyle olsun böyle olsun dediğiniz konular varsa bunları da bana rahatlıkla yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi şunu alayım, ben bunu alayım, kardeşim şunu alayım, alayım mı almayayım, neden almayayım ya da şununla şunun arasında kaldım gibi sorular da sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.